Ya anne!
Niye bağırıyorsun Mert?
Ya anne ya anne Allah'ım ya.
Arkadaşlar ben Mert'e şu boya kalemi istedi.
Bırak.
Bunu aldım.
Ya.
Verir misin? Ver geri götüreyim o zaman. Ver. Bunu beğenmiyor. Neymiş efendim? Daha küçüğü varmış. Bundan daha küçüğü olur mu?
Evet bak bu uzun bak.
Uzun değil, resmi o. Çıkar içinden bir tane. Çıkar. Faber-Castell istedi. Faber-Castell yoktu orada.
Ben dedim yoktur diye işte.
Mecburen bunu aldık. Küçük olarak.
Bak.
E küçük işte.
Bak neresi küçük?
Küçücük oğlum, daha bunu...
Bunun böyle küçüğü var, küçük.
Emin misin? O kadar küçük kalem olmaz ki boya.
Var.
Emin misin Faber-Castell olduğuna? Yani ben bildim bileli küçük boya kalemleri bu kadar oluyor boyları.
Evet evet. Belki bu markanınki öyle kötüdür.
O zaman kırtasiyeye bakarız. Ama şimdilik bu mecburen.
Hiçbiri, hiçbiri.
O zaman geri götüreyim, ver.
Ya anne tamam ya.
Aşk olsun Mert. Ben sana istediğini alıyorum, bir de bana kızıyorsun değil mi? Götüreyim mi?
Ne yapıyorsun ya?
Ver o zaman geri götüreyim.
Da kapan nasıl bir kapak yaptılar?
Ver.
Baksana çok kötü.
Ver geri götüreyim o zaman.
Kapanmıyor ya, kapanmıyor.
Fişiyle birlikte geri götüreyim, ver.
Kapansana, kapansana, kapan, kapan, kapan.
Tamam ben kapatırım, ver geri götüreyim. Aa! Aşk olsun Mert ya.
Git götür ya. Git götür.
Beni üzüyorsun.
Git git.
Aşk olsun Mert.
Git götür.
Bir şey yakar mısın?
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mert istedi.
Git ya.
Boya kalemi istedi. Ben de bak kapıyı kapattı suratıma. Faber-Castell'in küçük boyası varmış. Bu da küçük. Orada Faber-Castell yoktu. Mecburen alttaki marketten aldım. Açar mısın Mert kapıyı?
Ya git git.
Aşk olsun Mert. Tamam küstüm. O zaman ben bunu geri... Ay hepsini döktüm. Görüyor musun sen? O zaman ben bunları geri götürüyorum fişiyle birlikte.
Topla onları.
<laughs> Aşk olsun Mert ya. Mert kapıyı açar mısın? Mertoş. Mertoş. Kapıyı açar mısın? Mert. Mert açar mısın kapıyı? Hadi üzme beni Mert. Bak ben senin için aldım ama boya kalemlerini. Mert.
Açar mısın? O ne? O kim? <laughs> Sen nereden çıktın ya? Oğlum ne zaman çıktın dışarı? Ben buradaydım.
Nasıl geldim söyleyeyim mi?
Nasıl geldin?
Şuradaki balkon var ya. Oradan atlayıp bu cam.
Ay ödüm koptu Mert ya.
<laughs>
Hayalet misin nesin? Aşk olsun beni korkutuyorsun. O zaman bunu geri götürmüyorum ben.
Ya niye?
Kullanırsın. Götüreyim mi?
Ya anne niye bir tane mutlu olduk diye getirmem?
İstemiyor musun yani bunu?
İstemiyorum.
İyi sen bilirsin. Tamam götürüyorum şimdi.